Evet sevgili izleyenlerimiz, bir hayatın dramında daha birlikteyiz. Bugün Tuzla Aydınlı'dan sesleniyorum. Ali Canpolat kardeşimiz 3 çocuklu. Birinci en büyük oğlu 5 yaşında Alper. Onun bir küçüğü Yunus Emre, gördüğünüz gibi havale geçirdikten sonra bu hale gelmiş ve tabii havale sonrası da 2 yıldır yatakta yatıyor. Bunun ağır bir ameliyat yükünün olduğunu söylüyor Ali Bey. Ancak aldığı ücret buna yetersiz. Zaten yaşadığı evi de gördük. Gerçekten imkansız. Eşi Alev Hanım. Alev Hanım 2 çocukla uğraşmakla mükellef şu anda ama baba gece mesaisine gittiği için de annesinin 3 çocuğa bakma mükellefiyeti var. Bu yüzden de 3. çocuğumuz 2 yaşında Çınar. 3 çocuklu ailenin sıkıntılarını şimdi Ali Canpolat kardeşimizden dinleyelim. Yunus Emre'nin neyi var? Bize bu konuda bir açıklama yaparsan sevinirim.
Yunus Emre sera problem hastası, epilepsinin bir değişiği. Şu an bir tedavisi çıkmış ama biz tedavi yaptıracak durumumuz olmadığı için Amerika'da yeni bir doğan çocuktan sıvı alınıp tekrar ekleniyormuş. Tekrar bu eklendikten sonra çocuk kendine geliyormuş. Şu an çocuk yemiyor, içmiyor, görmüyor, konuşmuyor. Gördüğünüz gibi mideden besleniyor.
Görebilir miyiz?
Tabii tabii. Şuradan
Şu anda mideden beslendiğini gösteriyor.
evet, mideden Besleniyor.
Evet. Yani ağızdan hiçbir sıvı alması mümkün değil.
Yok, ağızdan hiç alamıyor.
Ya bu epilepsi hastasının bir olasılığı değil sanıyorum. Yani epilepsiyle ilgili değil ama bu ateşli bir hastalık sonucu mu oluştu?
Evet, ateşli hastalık sonucu oldu. Beyninin yarısı damar tıkanıklığı oldu. Yarısı şu an damar tıkanıklığından dolayı bu şekilde oldu.
Çocuğu kameraya gösterme imkanımız var mı acaba? Evet. Şu anda konuşamıyor, görebiliyor mu?
Yok, göremiyor.
Göremiyor aynı zamanda. Evet, fazla rahatsız etmeden şu şekilde bir tutalım.
Sürekli böyle yatıyor.
Tabii ağızdan ıslatma durumumuz var mı bu vesileyle?
Evet, böyle ağızdan ıslatıyoruz ama bu sefer ıslattığımız zaman daha çok kuruma yapıyor.
Çünkü sakızlanma yapıyor.
Buralarını kurutuyor, kanatıyor bu sefer. Tekrar ıslatamıyoruz onları.
Peki şu andaki tedavi sistemini nasıl yapıyorsunuz?
Tedavi sistemi şu andaki en büyük tedavi sistemi fizik tedavi dediler. Ama biz iki tane fizik tedaviye yazıldık ama yetiştiremiyoruz. Bir de özel fizik tedavisi. Ondan sonra bir de Amerika'da olan bir tedavisi çıkmış. Ama o tedaviye biz gücümüz yetmediği için, yanıt veremediğimiz için yani bu çocuktan
Amerika'da çıkan tedavi dediğiniz epilepsi hastalığı için mi?
evet, epilepsi hastalığı için. Epilepsi hastalığı için çıktı. Yeni bir çocuk tüp bebek yapıyorlar. Yeni bir tüp bebek çocuk. Kendileri o tüp bebeğin içine sıvı koyuyorlar. O yeni doğan çocuktan sıvı alıp tekrar çocuğu ekliyorlar. Ekledikten sonra çocuk kendine geliyor. Yani o şekilde birkaç epilepsi hastasını iyileştirmişler. Ama bu da işte o yurt dışında olacak bir tedavi.
Ama bu ateşli hastalığın çözümünü önce bulmanız lazım diye düşünüyorum ama tıp ne diyor bu konuda? Hiç görüştüğünüz doktorların ifadesi nedir?
Tıp bu konuda yani fizik tedaviye devam etsin diyor. Yani bizim yapabileceğimiz bir şey yok diyor. Yani zaten çocuğu götürüyoruz. Yani diyor burada kalacağına evde kalsın. Evde şey yapın diyor. Yani
Tedavisini devam ettirin diyor.
evde tedavisini devam ettirin diyor. Zaten biz hastaneden çıkarttığımızda çocuğu bize ölü verdiler. Yani çocuğu biz hastaneye götürdük. Hastanede ölü halde verdiler.
Peki çocuk sağlıklı mıydı?
Çocuk titriyordu ya.
Daha önceki durumu nasıldı?
Tabii daha önce koşuyordu, oynuyordu. Yani normal çocuktu. Baba diyordu, yani kapıya geliyordu. Daha önce çok sağlıklı bir çocuktu.
O zaman epilepsi hastalığı var mıydı?
Yoktu. O zaman yoktu. Bir gecede bir ateşten dolayı oldu.
Hı hı.
Yani iç ateş biz de fark edemedik. Zaten fark ettiğimizde de çocuk kendinde değildi. Aniden hastaneye götürdük. Hastanede de yanlış tedavi sonucundan bu çocuk bu hale geldi.
Yani hem epilepsi hastalığı meydana geldi hem ateşleme sonucu da şimdi mideden beslenme imkanı var, değil mi?
Evet. Evet öyle. Bir de yanlış tedavi de uygulanmış.
Daha önce hangi hastaneye gitmiştiniz?
İlk Marmara Hastanesi'ne gittim. Kaynarca Marmara.
Evet.
Oradan Bezmi Alem'i sevk ettiler.
Yani ateşleme sonrası gittiğiniz hastane mi?
Ateşlemede Marmara Hastanesi'ne gittik.
Evet.
Oradan Marmara Hastanesi'nden şeye sevk ettiler. Bu karşıda Bezmi Alem Hastanesi'ne. Oradan oraya sevk ettiler. Oradan tekrar evet yok 3 gün yoğun bakımda kaldı.
<coughs> Aynı gün mü gittiniz? Hı hı.
Bezmi Alem'de 4 ay yoğun bakımda kaldı. Oradan tekrar sevk ettiler. Gebze Yüzyıl Hastanesi'nde 3 ay yoğun bakımda yattı. Ondan sonra tekrar Şeye ana hattı almadan, yatağa almadan dediler eve götürün, evde bakın yani. Tedavisi çok çok büyük şey ister. Para ister, ona göre siz yaptıracak durumunuz da yok. Burada da yok zaten tedavisi dediler. O şekilde verdiler yani.
Yani yaklaşık 2 yıl oldu mu bu hastalığı çekeli?
2 yıl, evet, 2 yıl oldu. Hı, 2 yıldır.
Yani 2 yıldır Yunus Emre yatakta mı böyle eziyet çekiyor?
2 yıldır yatakta. Evet. 2 yıldır yatakta. Yani biz mamayı da veriyoruz. Yani mamayı da mide kabul etmiyor. Mamayı verdiğimiz gibi tekrar çocuk onu çıkartıyor yani.
Ağızdan çıkartıyor değil mi?
Çıkartıyor tekrar. Yani
Evet sevgili izleyenlerimiz, görüldüğü gibi güzel bir bebek Yunus Emre. Ama ne görüyor ne de işitiyor zannedersem. Hiçbir şeyden haberi yok. Bir yardım elinin muhakkak uzanması lazım. Muhakkak ki hastanelerimizde buna bir çözüm vardır. Profesörlerimize buradan sesleniyorum. Gerekli desteği vermelerini rica ediyorum. Çünkü bildiğim kadarıyla da Ali Canpolat gece vardiyeli bir işte çalışıyor. Ancak aldığı 1200-1300 lira civarında ücret onu evinin masrafını karşılayacak derecede, çocuğunun tedavisine bakacak güçte değil. Bunun için de yardım elinin muhakkak uzanması, böyle güzel bir bebeği, güzel bir çocuğun da sağlığına kavuşmasını istiyorum. Sevgili Ali Bey, diğer çocuklarımızı çağırabilir miyiz? Bir onları da görsek.
tabii alıp geleyim ben onu.
Yunus Emre maşallah görüldüğü gibi nur topu gibi bir bebek. Yunus Emre duyuyor mu bizi acaba? Ama duymuyor sanıyorum. Sevgili izleyenlerimiz, muhakkak ki bildiğimiz gibi ülkede gerçekten bu gibi yardımsever vatandaşlarımız olduğunu çok iyi biliyorum. Özellikle onların desteğini bekliyorum. Tıpta ilerleme var, yok değil ama bu tıpta bazı özel hastanelerimiz bu işi çok daha iyi yapıyor. Burada özel hastanelere de görev düşüyor. Böyle bir güzel bebeğimizi sağlığına kavuşturmamız gerekir. Hepimizin çocukları var. Bu yüzden çocuklar yaşamalı diyorum. Diğer kardeşlerimiz Alper ve Çınar. Çınar 2 yaşında. Gel bakayım. Alper sen de gel. Konuşabiliyor mu Alper?
Konuşuyor.
Adın ne?
Yok, o şekilde değil. Sadece cevap veriyor.
Konuşamıyor. Tamam. Çınar'ın adı ne Alper?
Biliyor musun adını? Çınar dedik değil mi? Çınar. Sevgili izleyenlerimiz, iki tane, gel bu tarafa gel. İki tane de aslan gibi yakışıklı, güzel çocuklar görüyoruz. Tabii ki Yunus Emre de öyleymiş 2 yıl önce ama bu çocuklarımızı yaşatmamız lazım. Sizlerden tekrar tekrar rica ediyorum. Bu aileye sahip çıkalım ve bu ailenin sesine kulak verelim. Hepinize saygımı, sevgimi sunuyorum. Hoşça kalın diyorum.